Evet, misafirimiz var. Ne yapalım, ağırlayalım mı? Yorgun musun? Ağırlamaya gelir misin?
Ben bir şey diyemem, bilmem.
<laughs> Misafir baş tacıdır.
Ben anlamaz. Yani.
O zaman ne yapalım? Tam 5 saniye sonra yine buradayız. Ekran başından hiçbir yere ayrılmıyorsunuz sevgili izleyicilerimiz.
Evet.
Hadi bakalım. Özledin mi Derman Ali Baba'yı Recep?
Evet, Derman Ali Baba'yı severiz, severiz, severiz.
Özledim. Ay çok severiz. İzliyor bizi şu anda. Ona da selamlar, sevgiler olsun.
Selam olsun. Nasıl satışlar iyi mi bu ara?
Erdem hoş geldin.
Hoş bulduk demek.
Bomba yetiştiremiyoruz ki.
Ne güzel ya.
Çünkü bu bitki yağları kremi olduğu için, fabrikasyon bir ürün olmadığı için yani şey olarak geliyor bize, listeler olarak geliyor, sayı olarak geliyor.
Ne? Anladım.
Biz de programlara bölüyoruz bunları.
Ama demek ki insanlar mutlu memnun.
Aynen öyle.
Biz de bunu çok reklam ettik. Yani faydalı oluşundan dolayı. Hakikaten bu adam güzel bir adam.
Dört dörtlük.
Dört dört güzel işler yapıyor gerçekten.
Güzel bir adam.
Misafir hani dediniz ya baş tacıdır, çok mutlu oldum. Çok keyiflendim.
Aha. <laughs>
Eyvallah.
Ben de zaten Mehmetçiklere özel hazırlanan ve tüm Mehmetçiklerin ve Mehmetçik yakınlarının keyifle seyretmiş olduğu bu programı ben de beğeniyle takip ediyorum.
Bu kanaldaki en anlamlı program yani.
Öyle. Evet, en anlamlı program. Ben de
En
En anlamlı
beğeniyle takip ediyorum.
deli
Burada bulunduğum
program.
program.
zamanlar içerisinde. Onun için bunu da dile getirelim. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum sizde.
Sizin de bulunmuş olduğunuz, Recep'imin de olmuş olduğu Fatma ile Mehmetçik programından ben de ERDEM GENÇTÜRK.
Eyvallah, eyvallah. Kankim olur kendisi.
Herkese iyi günler, keyifli günler, sağlık, sıhhat. Unutmuyorum birkaç programdır ve ardından da bol para dileklerimizi sunarak bugün yine sizin konuk olmuş olduğunuz bu güzel programda biz de şifa dağıtmak adına ayağınız iyidir.
Eyvallah. Ayağımız iyidir.
<laughs> Şimdi yani var mı ayağınızda peki?
Uğurludur.
Ayağın derken aklıma geldi bir ağrı, sızı tabir ettiğimiz rahatsızlık.
Ben aldım, kullandım. Öyle bazen bel ağrısı oluyor.
Aldı kullan.
Hani çok duruyoruz ya ayakta.
Bel ağrısı.
Ufak bir masaj, temiz havlu, sıcak falan.
Recep de çok reklamları
Siz biliyorsunuz nasıl kullanıldığını.
He, ben biliyorum.
yaptı. Mukaddes
Ben
O zaman siz
reklamlarını kendisi de
kullandım yani.
tecrübelisiniz, tecrübelisiniz.
çok yaptı.
Ben biliyorum.
O zaman 3 aşağı 5 yukarı söyleyeceklerimiz hakkında bilgi sahibisiniz ama ben inanıyorum ki dedim ya hani güzel programların, keyifli programların.
Evet. Sizin aydınlatma tarzınız daha farklı tabii ki.
Evet, yani ben de
Bilimsel anlamda sen de bizleri aydınlat.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
evet vardır diyor.
Ekran başına yeni geçenler ve bir kez daha almayıp da kafasında soru işaretleri olanların da soru işaretlerinin kafasına senin bizim ürünümüz çünkü sadece Vizyon Türk ekranlarına has bir ürün. Biz ürünümüzün arkasında böyle dimdik de durabiliyoruz.
Evet.
Buyurun Erdem Bey.
Teşekkür ederim. Değerli seyirciler, hani bilenler biliyor ama belki ilk kez seyredenler de vardır. Ben olduğuna her zaman inanıyorum. Bu inanç içerisindeyim. Daha önceden seyredip kararsız kalanlar varsa, belki şu an ellerinin altında bir tane var ama bitmek üzere ikinciyi almayı düşünenler varsa, onlara ilk kez seyreden seyircilerimiz varsa da ha, tabii de buyur.
Ama bir şey diyeceğim, ben sözünü kesiyorum. Recep, yani bitmek üzere bir kez daha almak üzere deyince aklıma geldi, bazı uyanıklar var.
Bu uyanıkların ne yaptığını biliyorsun değil mi? İki tane sipariş ediyor. Biz bir tane sipariş gönderiyoruz, onu diyelim. Ama ne yapıyor? Sen, ben, o, 5, 6 kişi toplanıyor. Ayrı ayrı numaralardan arıyor. Birer tane sipariş ediyor. Bunları kavanozlara döküyorlar.
Hı.
Ondan sonra kendileri tedavi amaçlı bunları kullanıyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Bu kadar çakal nasıl insanın kafası? Hiç üretmeye kafası çalışmaz bizim insanımızın. Hep böyle çakallıklara çalışır.
Neden?
Bakar mısın?
Neden yapıyorlar ama?
Ya bak. Ya böyle bir şey.
Dünyanın en büyük kurnazlıkları Türk milletinin.
<laughs> Değil mi?
Demek, ama bu şunu gösteriyor ki, demek ki bu ürün,
Ve Japonlara bakıyorum. Yani onlar hani nasıl üretiyorlar, nasıl yapıyorlar? Bizimkiler de hep üretilene çakallıklara akılları çalışıyor.
işte ben değerli seyirciler buradan aynen çok katılıyorum.
Değil mi Erdem?
Şunu anlıyorum vermiş olduğun örnekten yola çıkarak. Demek ki değerli seyirciler bu ürün hakikaten çok değerli, çok önemli. Hani ben zaman zaman diyorum ya mucizevi bir üründür. Bizim kanalımızda var, bizden başka hiçbir yerde bulamazsınız diye. İşte onun altında hep keçeli kalemlerle çiziyoruz ya.
Evet.
Uyanıklar da bunun farkında olsa gerek ki vermiş olduğun örnekteki gibi davranıyorlar. Tabii bizim insanımız bilinçli olsun değerli seyirciler.
Daha neler neler de. Neyse.
Bizim ürünümüz burada, kutusu da burada. Bu şekilde adresinize geliyor. Bence bunun dışında bu ürünün benzeri, muadili, taklidi veya karşınıza bilmediğiniz kaplar içinde getirilen ürünler olursa ondan sakının diyoruz. Çünkü %100 bitki yağı kremi mukaddes, Derman Ali Baba'nın Safranbolu'nun o doğasında şifalı bitkileri, bunun da altını çiziyorum, tıbbi ve aromatik bilgiler mezunu, torunu, ailesi ve çalışanlarıyla birlikte topluyor. Evinin önündeki o üstü kapalı bahçesinde yaz demeden, kış demeden gecesini gündüzüne katarak, böyle alın teri akıtarak değerli seyirciler, onu kazanlarda kaynatıyor, bembeyaz tülbentlerde süzüyor, kurutuyor ve yağından
Ben gördüm. Tekrardan sonra ben gördüm nasıl çalıştıklarını. Gittim. Aynen o tülbentleri görsen var ya bembeyaz.
bembeyaz.
Normal bir insanın evinde o kadar beyaz bir şey örtü olmaz yani, düşün.
Bu işte hijyeni gösteriyor.
Hani yıkandıkça şey, o bembeyaz gözlerimle gördüm. Hadi geldim her yerde anlatıyorum.
Hijyenin ve temizliğin simgesi, değil mi?
Hani temiz bir şey görünce ya da bir şey olunca anlatılır ya iyi bir şey. Ben hani otururuz normal sohbet anında bile derim ki bembeyaz örtüler, tülbentler böyle süzüyor onları.
Tabii ki yani.
İşte bu temizliğin, hijyenin bir göstergesi ve değerli seyirciler hazırlıyor, sadece bizim kanalımıza gönderiyor. Tabii ki neticesinde fabrikasyon olmadığı için, herhangi bir kimyasal madde ihtiva etmediği için tamamen şeffaf ve natürel bir üründür. Bunun da altını çizmek istiyorum. Bize gönderiyor, biz de belli stoklar adedinde dağıtıyoruz. Değerli seyirciler, ürünümüz, parantez için hemen hatırlatalım, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı onaylıdır. 0216 490 090'ı arıyorsunuz. Kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil 69 TL'ye 48 saat içinde kapınızda oluyor. Şimdi şu rahatsızlıkları şu hatırlatalım. Hani diyoruz ya insana, bütün insanlara Allah acil şifalar versin. Rahatsızlıkları olanlar varsa bir an önce bu rahatsızlıklarından kurtulsunlar, mutlu, huzurlu olsunlar ama Hani maalesef var ve halen bu rahatsızlıklarla cebelleşiyorsanız ve bu rahatsızlıklar arasında bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kas ağrısı tabir ettiğimiz rahatsızlık, kireçlenme, romatizma, siyatik romatizma, bacak ağrısı, sırt ağrısı, diz ağrısı,
Amin.
Baş ağrısı.
ayak ağrısı, sinüzit ağrısı, migren ağrısı, topuk dikeni ağrısı, kısaca bu ağrı tabir ettiğimiz rahatsızlıklardan biri sizde var ve siz bu rahatsızlıklarınızdan artık bıktım, bu baş belası rahatsızlıklardan bıktım, bir an önce kurtulmak istiyorum diyorsanız işte sizin adresiniz 0216 490 0090 ve kullanacağınız %100 bitki yağı kremi mukaddestir diyorum. 69 TL'den de başka bir para ödemiyorsunuz değerli seyirciler. Şimdi bununla ilgili seyircilerimiz geliyor. Her gün konuşuyoruz. Dün de konuştuk, evvelsi gün de konuştuk. Artık sizlerden gelen o olumlu, müsbet tepkiler o kadar o kadar çoğaldı ki değerli seyirciler. Biz de bunlardan büyük bir mutluluk, büyük bir keyif duyuyoruz. Çünkü geliyorsunuz, ben burada diyorum hep bir çağrıda bulundum aylar boyu. Gelin ürünümüzü kullanın, bizlerle tanışın. Hakikaten faydasını gördünüz mü, görmediniz mi anlatın diye hep bir çağrıda bulunmuşumdur. 3 aydır, 4 aydır belki ve bu çağrılarımıza kulak verip geliyorsunuz. Ben de elimden geldiğince sizlerle ilgilenmeye çalışıyorum ve soruyorum. Diyorum ki yayında hakikaten bahsedeceğim. İyi gelmediyse söyleyin dediğimde hep gülüyorsunuz. Ah diyorsunuz, nerede? Biz buraya geldik, ayağa kalkamıyorduk, oturuyorduk evimizde, ancak televizyonu ekranın karşısında seyrediyorduk. Sizin ürününüz sayesinde ayağa kalktık ve buraya geldik. Hatta koşa koşa geldik. Asansörü bile kullanmadık. Merdivenleri ikişer ikişer çıka çıka geldik diyen seyircilerimiz var. İşte ben de bundan çok mutluluk duyuyorum. Doğru, düzgün bir ürün olduğunu bu şekilde sizler ispat ediyorsunuz bize. Bizler de burada şevkle, güvenle, istekle, azimle, kalben anlatıyoruz.
Ya bir kişi insan şikayet eder değil mi bir üründen?
Yani
Bir kişi.
Ben biliyorum, biliyorum.
ama olmasın, olmasın.
Bak o kadar şeyler satılıyor, bilmem ne yapıyor, hepsinde bir problem şey oluyor ama yani ben bu mukaddeste bir tane şikayet duymadım ve görmedim.
Evet.
Yani buradayız sonuçta yani herkesin huzurundayız, herkes bize rahat ulaşabilir.
Şimdi
Telefonlarımız var, adresimiz belli, dışarı çıkıyoruz, tanıyorlar.
belli. 400 kişilik, 400 kişilik, 500 kişilik tribünümüz var.
Yani evet, her gün dolu taşıyor ve her gün o dolu türbünün önünde burada bu ürünümüz tanıtımı oluyor.
Her gün dolup taşıyor.
Tabii ki yararı olmayan para verip alan biri çıkıp diyebilir oradan ki siz ne yapıyorsunuz?
Ha, ben bunun
Kesinlikle.
Siz ne ediyorsunuz?
örneğini işte verdim.
Kesinlikle.
Şöyle oldu bir kere, sen mi tanıtıyordun diğer arkadaş mı bilmiyorum.
Nasıl?
Benim dedi bir şikayetim var İsmail Türüt'ün programında, evet isim de vermek istiyorum Ahmet.
Ha ben yoktum.
Ahmet eyvah dedim ki diyor hani bir şey olacak falan.
Hı.
Gitti. Benim şikayetim yok. Ben sadece size sesimi duyurmaya çalıştım yayında dedi. Ben sizden Allah razı olsun teşekkür ederim diyor. Canlı yayında.
Değil mi? Yani güven olmasa olan bir şey.
Bu canlı yayında oluyor. Ha bizde de eyvah ne oluyor?
Demek adam fayda gördü, bunu içtenlikle diyor yani.
Ha, o öyle tepkilerde karşılaşıyoruz.
Şimdi ben de bunun bir örneğini vereyim. Diyoruz ya, burada 400 kişilik bir tribünümüz var. Her burası hınca hınç dolduğunda bile kaç sefer alanlar oldu buradan, kullananlar oldu.
Evet.
Hatta konuşamadıklarımız o anda izdihamdan dolayı konuşamadıklarımız oldu.
Sen onlarla birlikte oturuyorsun.
Oturuyorum, her gün oturuyorum ben.
Her gün oturuyorsun kalabalıkla, sana biri bir şey diyor mu ya da hani bir ters bir şey söyler, sen ne yapıyorsun
Herkesi de görüyorum.
Tabii.
kardeşim der. Hiçbir şey de yok sonuçta yani.
Ve şunu söyleyeceğim değerli seyirciler. Burada tanıtımımızı yaparken doğruları konuşuyoruz. Dürüstlük çerçevesi içinde konuşuyoruz.
Yani.
Kalben, yürekten konuşuyoruz. Burada Allah sizi gerçekten inandırsın değerli seyirciler. Gelen seyircilerimizden bazıları ne diyor? Onu da söyleyeyim. Diyorlar ki ben de yıllardır bir bel fıtığı vardı. Bel çektirmeye gittim. Kas gevşetici dediğimiz o iğnelerden kullanmışlar, yapmışlar.
O bardaklar mardaklar şey yapıyorlar.
Ve ne yapmışlar biliyor musunuz?
<laughs>
Bizim bu ürünümüzle tanışmadan önce değerli seyirciler, başka diğer o kanallarda bazı o ağrı tabletimiz rahatsızlıklara iyi geldiğini söyleyen tanıtlar ürünlerden kullanmışlar. Birçok kanalda birçok ürünler var. Hiçbirisinin iyi gelmediğini, bizi takip edip bu ürünü gördüklerini, aslında bunu da almayacaklarını, o ürünlerden bir fayda görmedikleri için bundan da fayda görmeyeceklerini düşünüp aslında almak gibi bir niyetlerinin olmadığını. Fakat ben burada konuşuyorum. Demek ki bir güven, bir samimiyeti bu ekran karşısında, gönülden gönüle o görünmeyen yolda diyoruz ya, bir samimiyet demek ki sizlere yansıtabilmişiz ki benim konuşmalarıma inanıp hadi bir de bu %100 bitki yağı kremi mukaddesi deneyim diye aldığını söyleyen seyircilerimizle burada konuşuyoruz ve ne diyorlar biliyor musunuz? Hakikaten siz doğruları söylüyormuşsunuz. Aldık, kullandık. Bir değil hatta ikinci kullanımda dahi etkisini gördüklerini söylüyorlar. Bu beni çok mutlu ediyor.
Ne güzel.
Genellikle 1 ve 2, üçüncüyü
Ne güzel.
Ne güzel.
Ya ben programımda mukaddese her zaman yer veriyorum.
daha duymadım.
Sadece mukaddes yani arkasında duruyorum. Kendi gözlerimle gördüm. İnsanların tepkisine şahit oldum. Ben de böyle onurlu bir şekilde de ürünün arkasında dururum.
Haliyle canım.
Evet, zaten bizim zaten Vizyon Türk'ün de prestij ürünüdür.
İyi olan şeyi iyi diyeceksin.
Evet.
Onun da altını çiziyoruz. Boşuna prestij demiyoruz.
Başka hiçbir yerden de temin edemezsiniz, bulamazsınız zaten.
Bulamayacaksınız. Evet, prestij ürünü olması için elimizden gelen
0216 490 çift 090.
çift 0 90 çağrı merkezimizin telefon numarası.
Evet, bantımız altta kalacak sevgili izleyicilerimiz. Oradan numaraları yazabilirsiniz. Türkiye'nin neresinde olursanız olun kapınıza kadar ürünümüz geliyor.
Olursanız olun.
Erdem Bey çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Şiirle mi bitireceksin yine?
Şimdi bir şey hatırlatacağım.
Evet, bir de şiirim. Her zaman bir şey yapıyor, bir şiir o ama ben hiç anlamıyorum.
Çok güzel. Bak bugün çok güzel söyleyeceğim değerli seyirciler.
Ben anlayacağım türden mi?
Anlayacaksınız. Bütün şu anda herkesi ilgilendiren değerli seyirciler.
Tamam dur, dinliyoruz. Sessiz. Evet.
Yarın 14 Şubat Sevgililer Günü. Sevgililerin günü. Aşıkların günü yarın. Ben de bu Sevgililer Günü münasebetiyle şu duygularımı, işte hediye alabilirsiniz.
Hediye alabilirsiniz sevgilinize bir tane.
Şu duygularımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Aşk, insanda bulunan değerlerin en yüce ve ilahi olanıdır. Aşk insana ağırbaşlılık, hatta güzellik verir. Ve değerli seyirciler, aşk öyle bir saltanattır ki vakti saati yoktur. Şunu da parantez içinde eklemek istiyorum değerli seyirciler. Aşk karşılıklı geçip birbirinin gözlerinin içine bakmak değil.
El ele verip ilerideki bir noktaya doğru beraberce bakmak ve yine el ele o noktaya doğru birlikte ilerleyebilmektir. Bütün sevgililerin, bütün aşıkların yarın çok güzel, keyifli bir gün geçirmeleri dileğiyle, eğer bu sevgililer gününde bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kas ağrısı tabir ettiğimiz rahatsızlık, bacak ağrısı, sırt ağrısı, diz ağrısı, kireçlenme, romatizma gibi rahatsızlıkları olan var ve sevdiğiniz bir kişinin bu rahatsızlığın olduğunu biliyorsanız ona da en güzel hediye işte %100 Kia kremimiz
Abi ya.
Bunu bekliyordum.
mukaddestir diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Tek taşmış.
0216.
Ne tek taşı ya?
Tek taştan daha değerli, tek taştan daha değerli.
Az daha tek baş.
0216 490 çift 090 kargo, kurye, KDV,
Tek taş.
Tek taşın yeri ayrı, bunun yeri ayrı şimdi yani.
ÖTV her şey dahil. 69 TL. Burada bir sağlıktan bahsediyoruz. Sağlıktan daha güzel bir hediye olmaz diyoruz ve çok güzel bir yerde ben bu tanıtımı noktayı koymak istiyorum.
Çok teşekkür
Çok teşekkür ediyoruz da
Ben de teşekkür ederim.
ediyorum.
Hoş
Memnun oldum.
ilk defa Erdem'in okuduğu bir şiir benim bu kadar hoşuma gitti ve anladım.
geldiniz. Ne mutlu. Ben de sizin programınızı keyifle takip ediyorum.
Bravo.
Çok beğeniyorum. Vizyon Türk'ün en iyi programlarından bir tanesi de sizin programınız.
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Biz dipten aşağı kadar aşkta doluyuz Erdem.
Aynen.
Ne güzel, ne güzel. O zaman
Recep yardım et, biz bunu gönderelim hadi.
Hadi bakalım.
tekrar görüşmek üzere.
Hadi it, it.
Hoşça kalın efendim.
Teşekkürler. Hadi.
<laughs> Ne güzel okumuş ya. Ben normalde Erdem'in okuduklarından pek fazla bir şey anlamam.
Tabii. Bu tam anlaşıldı.
Bu tam anlaşıldı, tam da yerinde oldu.
Oldu çünkü yarın dedik ya güzel bir gün. Evet yani sevgililer.
Yarın güzel bir gün. Yarın çok yoğun bir gün biliyor musun?
Yarın vallahi billahi.
Yarın vallahi çok...
Bu akşam da erken yatıp dinlenmem lazım.
<laughs>
Vallahi billahi ne yapacağız?
Senin program var, benim iş yoğunluğum var. Bakalım yarın güzel. Yarın beni herkes arasın, tamam mı?